Arkadaşlar, söz verdiğim gibi Expo kurulumunu da göstermeye çalışacağım şimdi. Play Store'a geçiyorum. Şuradan Expo dediğinizde zaten aratabileceksiniz. Expo diyorsunuz. Ve bunu aratıyorsunuz ve yüklüyorsunuz sadece. Şu anda Expo yükleniyor. Bilgisayarımdan da zaten videomuz var. Visual Studio Code'u açarak projemi açıyorum şu anda önüme bilgisayarım tarafından. Şu anda Expo kuruluyor. Karşımda da projem var Visual Studio Code'da şu anda. Expo'nun kurulumu tamamlanıyor. Bekliyorum yüklenmesini. Biraz zaman alıyor arkadaşlar. Çok uzun değil de biraz bekletiyor kurulumlarda. Ama telefonunuza kurduktan sonra gayet rahat bir çalışma ortamı sizleri bekliyor. Evet, aç diyorum Expo'yu. Şimdi arkadaşlar burada yapacağım şey şurada scan QR code diyor. Ben önce Visual Studio'dan npx Expo Start'a bastım. Çalıştırdım bunu proje dizinimin içerisinde. Bunu çalıştırdığım anda bana bir tane türetiyor arkadaşlar zaten. Kare kod göreceksiniz ekranımda şu anda. Şu ekranı da büyüteyim. Nereye yazdığımı da göstereceğim. Ve scan QR koda basıyorum. Uygulamayı kullanırken diyorum. Bakın şurada gördüğünüz gibi benim QR kodum var. Onu okutuyorum şu anda. Biraz yukarı kaymış. Şöyle size göstermek için yapmıştım. Evet, bunu okuttuğumuzda arkadaşlar gelecek. Tekrar yenileyelim. Şöyle ana sayfaya gidiyorum. Scan QR kod diyorum. Ve burada okutuyorum. Öncelikle bir daha ben kodumu çalıştırayım. Şöyle durdurdum. Ve npx expo start dedim.
Başladı. Daha sonra da QR kodumu okuttum. Evet, başlıyor şu an uygulama. Building diyor gördüğünüz gibi. Benim yaptığım işlemlerimi, kodumun karşılığı UI'ımı burada göreceğim. Bakın, ReactNative kursunuz başlamıştır diyor. Bu kadar basit arkadaşlar.